Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bakalım bu maç neler yapacağız. Enerjik giriş yaptığıma bakmayın. Şu an gerçekten tiltim. Sinirliyim. Çünkü bundan önceki beş maçımın dördünde falan arkadaşlar arda arda yani bildiğiniz takıma troll, feeder, birbiriyle oyun boyu kavga eden toksik, iğrenç insanlar attı. Ancak bu kadar üst üste gelebilir. Hani şu an akıl sağlığım hiç iyi değil. <laughs> Rakip takımdan acısını çıkaracağım. Karşı Cyclops'un safı var. Şunu bir yazayım bir dakika. Bunu yazmayınca ne oluyor biliyor musunuz? Saflaştır basıyor adam ama kimse yazmıyor. Benim de haberim olmuyor. Adamın safı var zannediyorum. Öyle yani. Bak gördünüz mü? <laughs> Adam basmış ama yazmıyorlar. Neyse bir blue basalım. Bu adam da gelmiş buraya. Selamun aleyküm. Onu ben bir alayım çıkayım tertemiz. Bu kadar basit. Kudurdu. Bak kudurdu. <laughs> Adam çok sinirlendi. Dur. Kes bunu. Bir şey diyeyim mi? Onu da keseceğim. İzle. Çok güzel oğlum be lan. Silotuz mu be? Bir dakika. Şey değil mi? Moskov. Sanırım ölmüş olabilirsin. Aa, Moskov diyorum. Gort. Tamam bu öldü. Ama motor sesi ha, emojiden geliyormuş. Bunu adam güzel dodge'ladı arkadaşlar. Tamam. Adam beni pazara yolladı. Şimdi turtle çıkacak ve benim canım az. Ne yapabiliriz? Sakın. Sakın. Hadi. Yes be. Of. Adam azıcık canımla kestim lan. Oy. Vallahi heyecanlandım ha. Hasara bakma. Oğlum Saber nasıl double kill atıyor lan? Oha takım. Çok güzel tuttum. Vur oğlum. Tamam safı yok. Adamın safını aldık. Arkadaşlar şu maçın başlangıcına bakar mısınız? Bir beğeni hak etmez mi ya şu maç? Bence arkadaş. Siz beğeni atarken ben de şu adamı bir daha deneyeyim. Şimdiden teşekkürler. İzle. Çok iyi lan. Gel lan buraya. Of ne oynuyoruz be. Hayır hayır. Oğlum ultisi yok. Tamam kes bunu hemen. Gerçekten mi? <laughs> Cidden mi? Vallahi çok. Oğlum ne yapıyorsun? Ana. Vay. Dolandırıldık lan. Oğlum niye öyle bir şey yaptın lan Ravi? Ah be kardeşim. Bir de orada benim stun'ım değecekti. Ravi stun'ından çekti orayı, gördünüz mü? Anlaşamadık adamla. Adamın da ultisi geldi. Benim anlamadığım adamın ultisi yokken aşağıda double kill nasıl attı oğlum? Saber la bu. Nasıl öyle bildiniz lan?
Takım ne olur önceki takımlar gibi olmayın, tamam mı? Lütfen. Bak kaç maçtır ne olur. Yeter artık. Gerçekten arkadaşlar. Yani şu an bakmayın böyle enerjim. Yani zaten girişte enerjiyi basıyorum sizin için her zaman. Bir de üstüne yargı dağıtınca enerjim artıyor. Ama bu önceki maçlardaki tiltliğimi değiştirmez. Bunlar duo lane yapıyor ve bizim Moskova eziyet ediyorlar. O zaman selamun aleyküm. Tamam, adamı rahatlatmış olduk. Ama ölme Moskova'cum bak. Bak bir canın var. Farm al. Oğlum dalma lan. Oho. Tuttum. Hayır hayır. Ölsün olan ölsün. Tamam tamam sıkıntı yok. En azından adamı da kestik. Bizim supportumuz, desteğimiz, tankımız neyse ne. Nerede acaba? Burada bu kadar olay olurken kestin mi onu? Kestin lan, helal lan sana. Adam heyecandan duvara tosladı gerçi de. Neyse. Burada Moskova'nın yaptığı şey çok hatalıydı. Zaten ben adama geldim, yardımcı oldum, rahatlattım. Bir canıyla adamın üstüne dalıyor. Oğlum her türlü öleceksin yani. Ben adamın vurmasına engel olamam ki. Bir de farma alsın diye adamı zonlamaya devam ettim biliyor musunuz? Baskı kurdum. Ki bizimki farma alsın geri çıksın. Arkadaşlar bizim A D C sıkıntılı. Vallahi diyorum. Koparsa buradan kopar bak. Sakın dalma dostum, sakın bak. Lütfen turtle var. Aklım aşağıda kalsın istemiyorum. Yapma kardeşim. Gideyim Blue'umu alayım. İyisiniz takım helal. Gerçi böyle demeyeceğim. Yok yok. Kötüsünüz. Kötüsünüz takım. Az önceki maçlarda erken oyunda kill falan aldılar zaten. Ona rağmen. O anlattıklarım ona rağmen oluyor. Aldanmayın yani kardeşim. Böyle bir iki kill alınca takım iyi lan bunlar falan demeyin. Öyle bir şey yok. Ha? Hadi oğlum. Kafasına lan. Gel lan buraya. Tamam çok güzel. Onu da yakaladım. Oğlum sakin lan Atlas. <laughs> Oğlum sakin ol lan kardeş. Niye böyle yapıyorsunuz? O ne yapıyor lan? Bunun blue'su var değil mi? Oğlum küçüğe nasıl tutturdum lan? <laughs> Nasıl becerdim ben de bilmiyorum. Ha, Cyclops'un yolu buraya düşmedi, hadi inşallah. Hemen ağla brody. Hemen ağla kardeşim. Güzel. Rakip A D C'yi tilt ettik. O adam Turtle olabilir mi? Değilmiş. Tamam Turtle'ı biz alalım. Ama çarpım yok benim ha. Atlas midi açıyor. Tamam aldım ya, sıkıntı yok.
Ben şeyi anlamıyorum arkadaşlar. Bu nefret. Oğlum dur. Oğlum bak kaşınıyor ha. Bu ne? Az önce dersini alamadım. Gel lan buraya. Oğlum. Lan dur. Tamam oğlum ne kadar çok vurdu. Oha oğlum. Tamam Saber aşağıdaymış. Saber'dan korkun. Karşıda Saber varken dört level'a kadar kafasına vurun. Sonra bir daha o adama gözükmeyin. <laughs> Bırakın o adamı, boş ver. Adama yaklaşmayın bile. Atlas orayı kesemeyiz. Blue'mu alsam güzel olurdu da. Şimdi şuraya gitmesem sıkıntı çıkacak. Sen de bir şey yapabilir miyim acaba? Boşuna mı geldim? Onun ultisini aldım. Bizim Atlas'ın ultisi de yok. Of tuttum lan. Oğlum iyi ki gelmişim lan. Var ya ne biçim oynuyoruz ya arkadaşlar. Şu an şu Selena maçı kazanmayı hak etmiyor mu ya? Derken adam geri doğdu. Ne anladık bu işten? <laughs> Adam geri doğdu. Saber geldi. Saber bana şimdi sinirlenmiştir. Oyun başı adamın Blues'un çalınca nasıl kudurdu? Evet, Gord öldü. Ve Moskov. Moskov'cum. Yani atsam ne, atmasam ne? Allah'tan adam ölmedi. Lütfen kaşınma tamam mı Moskov? Aklım sürekli sende kalıyor bak. Neyse ki rakip Blue'yu aldım. Kendiminkini de alayım da. Ne diyordum ben? Ha, arkadaşlar bu nefret nereden geliyor ben onu anlamıyorum. Hani takımın birbirini yiyişi görseniz. Bir tane bir şey oluyor böyle, birisi ölüyor. Herkes birbiriyle kavga etmeye başlıyor. Oğlum amacınız ne lan? Vallahi üç dört maçtır aynı şey yaşanabilir mi? Yaşanıyor. Ben anlamıyorum. Adam ölecek diye rahat rahat konuşuyorum da adam ölmedi lan. Lan oğlum dur. Tamam öldü. Lan öl. Ulan eşek. Oğlum güzel oynadı lan adam. <laughs> Şimdi gitsen beni kesebilir ha. Boş ver onu tamam. Kaçmayı hak ettin dostum. Dur lan yakalarız. Buraya gider falan bir atayım. Ha, öldü güzel. Ama harbiden adam kaçmayı hak etmişti. Helal olsun güzel oynadı. Oralara bir bakalım. Oralar temiz. Saber nerede acaba? Bir anda kafama atlayacak diye şu an tırsıyorum. Yok gibi. Bence o orada direkt girme. Bak Saber gelirse beni yok eder bak. Bak geliyor geliyor sakın. Oğlum bana gelmiyormuş lan. Ödüm patladı. Bak şu Lord'u bırak oğlum, şu Lord'u bırak. Ya sabır.
Bunu kesemem. Görüyorsunuz değil mi? Yani ne alaka değil mi? Neden? Öldü mü o? Tamam. Bunlar Lord mu alıyor? Vallahi Lord alıyorlar. Dur. Başıma açtığım belalara baksana bir Moskov. Çarpım da yok. Yes be! Yes be! Of! Güzel. Tamam sakin. Gaza geldim bak. Oğlum niye ölüyorsunuz? Bak görüyorsunuz mu ben başta ne dedim? Ben başta ne dedim arkadaşlar? Aldanmayın dedim değil mi? Ya şimdi kavga etmeye de başlarlar ha. Az önceki maçtaki te- tecrübelerimden konuşuyorum. Önceki maçlardaki. Bu arada her gün oluyor. Ben sanki şey gibi anlamayın. Sadece önceki üç maçtaki gibi değil. Niye yazıyorsun diyebilirsiniz. Belki dinleyen çıkar. İyi oynadı bu Selena hani. Eh, pek takan yok gibi. Yani her gün olan şey bazen arda arda oluyor. O yüzden iyice sinir bozucu oluyor. Bugün gibi. Gel lan buraya. Ne oldu? He? Easy mi? He? Ez yazıyor bir de. Eşek. Onu da tuttum. Güzel. Vermeyeceğim oğlum. Bu maçı vermeyeceğim. Öyle bir şey yok. O adam kaçtı mı gerçekten? Harbiden mi? İlginç. Gerçekten ilginç. Derken Rabi öldü. Yani Lord'u boşa aldık bildiğiniz. Neyse en azından adamlar almadı ya. Öyle demek yanlış olur. Adamlar alsaydı belki de oyunu kaybedebilirdik. Sıkıntı yok. Elimden geleni yapacağım. Önceki maçlardaki kaderimi yaşamayacağım. <laughs> Bu maçı alacağım. Çok sinirliyim çünkü gerçekten yani. İzin veremem. Bu maçın da öyle olmasına izin veremem. Selamun aleyküm. Gel buraya. O yüzden atmadım. Oyunun başından beri açık farkındaysanız. Yani yeter artık. Sakın beni tutma. Tamam. Derken o Brody'ye geri doğurttu. Onu kesebilir miyim? Bak tuttum. Öl oğlum. Tamam süper. Ama bizim Moskov yine öldü. O da öldü oğlum. Ne yapıyorsunuz? Kurban olayım bak. Maçı kaybetmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar gerçekten flame atmak istemiyorum da. Gerçi nickim de flame. <laughs> Ama o yüzden koymadım yani. Alev alev anladınız mı? O açıdan koydum. Çünkü alev demek flame shot, alev atışı. Bunun gibi düşünün. Ama oturaklı oldu yani. Nickim uydu şu an. <laughs> Flame atmak istiyorum. Selamun aleyküm tıs. Kaç. Kaç kaç kaç. Tamam tekledim çıktım. Hadi oğlum. Onu da yakaladım. Çok vuruyorsunuz. Sakın sakın.
Süper lan. Oğlum daha ne yapayım ya bak. Şu maçı kazanmak için arkadaşlar daha ne yapabilirim ya? Anladınız mı? Bu maç hala nasıl bu halde? Ben anlamıyorum ya. Dikkat Saber'a dikkat. Oğlum çok kötü attım onu, dur. Sakın. Hak ettim ya ölürsen. Hak ettim. Bak maçın başından beri harbiden ilk hatamız olabilir böyle adam akıllı. Ben daha da bir ileriye uçuyor zannettim. Çok bakmadan attım. Adamın dibinden geçti. Aha Selena'ya bak. Ne oldu la eşek? Bir tane hatamı gördün, dalga geçiyorsun. Kudurdun değil mi? Ha? Kafana vuruşlarımdan kudurdun. Neyse. Allah'tan rakibi sinirlendirdik. Bu da işimize yarar yani. Onu söyleyeyim. Lord var, ölme. Allah Allah ya Gord Bey. Şimdi mi çalıştı kafanız? Öldü mü? Ya ben sana ne diyeyim? Allah'ım ya Rabbim. Sakin Gürkan, sakin. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya bu insanlar bu lige nasıl çıkıyor ya? Gerçekten inana- inanamıyorum ya. Ben bunları taşımak zorunda mıyım lan? Süper lan. Zorundayım lan. Taşıyacağım oğlum. Ne yaparsanız yapın taşıyacağım. Oyun bitiyor. Eşek takım size. Kaybetmek için elinizden geleni yapın tamam. Ben yine de taşıyacağım oğlum. Ha Guni. Guni Guni. Nereye gidiyor? Buradan şöyle. Yine mi ölüyor Moskov? <laughs> Adam bir şekilde ölmeyi beceriyor. Kafayı yersin. Bitirebilir miyiz lan? Cık, bitiremeyiz ki, adamlar doğdu. Onu tuttum da. O ölecek derken ben yakalandım. Keşke direkt çıksaydım. Niye Atlas'a güveniyorum ki ya? Zaten bir de adam ölecekti. Bir de Rafael doğdu an Guni'yi de doğdurttu. Adamlar birden çok kişi oldu yani. Neyse iyi tarafından bakıyoruz. En azından İmparator Kulesi açtık. Şöyle bir yazalım. Bak hala farkındaysanız yine de kibarca düzgünce yazmaya çalışıyorum. Yani saçmalık gerçekten, yani saçmalık. Bak gene öldü. <laughs> Ya yeter, ikiye on bir oynuyorsun kankacığım. Ben bir de sana o kadar destek oldum ki aşağıda ikiye karşı bir kaldığın anlarda bilmem ne. Geride dur da yani kusura bakmayalım kardeşim. Bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur da on bir kere olmaz kanka bak. Arkadaşlar fidlemesine lafım da yok ha. Saçma sapan ölmesine lafım var. T F'de ölse adam, takım savaşı sırasında ölse hiç sıkıntı yok. Bütün takım savaşlarından önce ölüyor adam. Tut onu. Ha süper. Ondan sonra eksik kalıyoruz. Hadi oğlum. Çok güzel lan. Gel lan buraya.
Beni yakaladılar. Kesin onu. Öldüm mü? Lütfen kesin onu. Ne olursunuz. Tamam. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Şu yaptığım şeyleri bir değerlendirdiniz. Bitir. Görüyorsunuz değil mi? Çektiğim çileleri. Her gün, her maçın, bakın on maçın size yemin ederim ki sekiz tanesi falan böyle ya. Ya bu normal değil arkadaşlar bak. Böyle eşleşme sistemi olmaz. Böyle çok saçma. Gerçekten çok saçma her şey ya. Acilen bunun düzelmesi lazım yani. Beyze vurun, Beyze vurun. Oğlum Beyze vurun. Of. Sakin. Sakin. Kusura bakmayın, sinirleniyorum. Ne yapayım artık yani arkadaşlar, engel olamıyorum. Ne yapayım? Çıkar mısın? İnşallah orada ölmezsiniz. Lord çıkıyor. Şu maç orada bitmesi gerekiyordu. Şimdi tekrardan bir şeyler yapmam lazım. Hadi bakalım. Gürkan bir kere daha. Hadi bakayım. Yetmiyor Gürkan. Yapacak bir şey yok. Affedersiniz, bir tarafımı yırtıyorum arkadaşlar. Çok affedersiniz. Ama yetmiyor yani. Demek ki az daha yırtacağız. Brody focus, Cyclops focus. Saber'a dikkat. Onun ölümsüzlüğü mü aldı o? Güzel, tamam. Tuttum. Bak tutmasam ölüyordu yine. <laughs> Harbiden yine ölüyordu. Dur ölme ölme. Onu da tuttum. Ölme. Tamam çok iyi oğlum. Vallahi takım bitirdik bitirdik. Hadi bakayım. Brody focus bu arada. Yani Cyclops da olur. Tuttum. Ölsün lan o. Tamam ne olur bitirin takım. Ne olur lan. Vallahi yeter lan. G G şuna bak ya. Ya şu oynadığım oyuna bak ya arkadaşlar. Ben maçı sırtıma aldım taşıyorum ya. Bildiğin bütün takımı sırtlayıp götürüyorum ya. Ya bunu övünmek için söylemiyorum artık arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. Gerçekten normal değil. Şu skorlara aldanmayın ha. Bakın baştan sona izlediyseniz şu skorlara aldanmayın. Hepsi o kadar kötüydü ki yani. Neyse. Yine de umarım keyif almışsınızdır. Diğer maça geçelim. İyi seyirler. Yoruldum. Arkadaşlar video bitmişken şöyle bir farklılık yapalım. Küçük bir sohbet edelim istedim. Böyle bir iki dakikalık. Yani böyle sizlere şey sormak istiyorum. Yani soruyorum zaten de. Ciddi bu sefer sormak istiyorum. Böyle girdiğinizde kazandığınız, kaybettiğiniz maçlarda. Hadi kazandığınızı geç. Ee, kaybettiğiniz maçların hepsinde size de gerçekten de bildiğiniz takımda dört tane bronz, gümüş oluyor mu? Bak eskiden bu kadar değildi. Ciddi söylüyorum, son zamanlarda özellikle bu sezon ben bunu o kadar çok yaşıyorum ki önceki videolarımın birisinde zaten bahsetmiştim. Ben kaybediyorum, M V P'yim, herkes gümüş bronz. Bak skor, hadi skoru geç tamam mı? Her zaman skor iyi oynamayı belli etmez. Ama çok kötüler de. Maçın içinde çok kötüler. Yayında maçlar atıyoruz, kaybediyorum.
Ha, elimden gelen her şeyi yapıyorum. Kaybediyorum. Takım yine oynamayı bilmiyor. Bildiğiniz adam Mistik Ligi'ne gelmiş. Hani Mistik Zafer artık ne derseniz. O liglere gelmiş e, ve oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Lord alındığı zaman karşı takım Lord'a def yapmayı bilmiyor. Ondan sonra ne bileyim toplanmayı bilmiyor. Bakın en çok rahatsız olduğum konu. X P koridoru X P'de duruyor. Altın koridoru altında duruyor. Ortada bir olay çıkıyor. Karşı X P ortadaki olayı geç. Örnek veriyorum karşı X P altta diyelim. Alttan üste koşuyor arkadaşlar. Her zaman bakın hiç şaşmıyor. Adam alttan üste koşuyor. Ama bizim X P hiçbir zaman gelmiyor. Orman basıyorum. Karşı takım anında toplanıyor. Karşı A D C bir anda geliyor. Bizim A D C hala bak bir anda gelmesine gerek yok. Orada yirmi saniye otuz saniye savaşıyoruz. Adam yine gelmiyor. Yani kimse umurunda değil. Koridorunu itmeye devam ediyor. Bu adamlar bu liglere nasıl çıkıyor? Benim gerçekten aklım almıyor. Ben metadan olduğunu düşünüyorum. Yani meta harbiden sıkıntılı böyle. Adam mesela örnek veriyorum bozuk bir karakter oynuyor. Onunla lig atlıyor. Ondan sonra A D C alıyor, tamam mı? A D C seçip giriyor. E o adam A D C oynamayı bilmiyor ki. Örnek. Zaten A D C konusunu açarsak ben iyice sinirleniyorum. Çünkü A D C'ler gerçekten çok ağlıyor. Yani belki de en rahatsız olduğum konu odur yani. Bilmiyorum. Bu sezon bayağı bir sıkıntılı yani böyle gelen takımlar. O yüzden size de sormak istedim. Size gelen takımlar nasıl? Yorumlara yazın bakalım. Öyle küçük bir konuşayım dedim. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Orada da konuşabiliriz. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.